Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, an itibariyle İlk Adım Anıtı işaretleme törenimize İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül teşrif etmişlerdir. Saygıdeğer valim, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuş.
Saygıdeğer valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, gazilerimiz, ilçemizin çok değerli askeri ve mülki erkanı, hanımefendiler, beyefendiler, Beyoğlu'nun geleceğe umutla bakan, gözlerinden sevgi akan aydınlık yüzlü gençleri. Milli mücadele ruhunun filizlendiği, Gazi Mustafa Kemal'in bağımsızlığa giden yolda istiklalin ve hürriyetin ilk meşalesini yaktığı Beyoğlu'nda, Karaköy rıhtımında, Beyoğlu Belediye'mizin ev sahipliğinde gerçekleşecek olan İlk Adım Anıtı işaretleme törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sayın Valim, değerli misafirler, Beyoğlu Belediye'mizin Cumhuriyet'in 100. yılında bu kutlu hatırayı diri tutmak ve gelecek nesillere ilk günkü heyecanla aktarmak gayesiyle düzenlediği törenimizde ilk olarak sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, mütakiben İstanbul Atatürk Anadolu Lisesi öğrencilerinden Şebnem Menteş ve Emre Topal'ın seslendireceği İstiklal Marşımıza eşlik etmeye davet ediyorum. İstiklal Marşı için lütfen dikkat.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de
şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer valim, değerli misafirler, sevgili genç arkadaşlarım, Beyoğlu Belediye'mizin, Cumhuriyetimizin 100. yılında aynı inanç, azim ve kararlılıkla bu kutsal emanete bugün de sahip çıkmaya devam ettiğinin en anlamlı göstergelerinden bir tanesi olan bu önemli törende ilk olarak huzurlarınıza sizlere hitap etmek üzere Beyoğlu Belediye Başkanımız Sayın Haydar Ali Yıldız'ı davet ediyorum. Saygıdeğer Başkanım, buyurunuz efendim.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, grup başkan vekilleri, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimizin teminatı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği sevgili gençler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün anlamlı bir yerdeyiz. Sayın Valim, burası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmak üzere, Anadolu'ya hareket etmek üzere buradan Karşıyaka'ya, Sarayburnu'na, oradan Bandırma vapuruyla Anadolu'ya milli mücadeleyi başlatmak üzere yola çıktığı ilk adımının atıldığı yer.
Göreve geldiğimizde buranın bilinmesi, tanınması, milli mücadelede Beyoğlu'nun ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, fikirlerinin oluştuğu yerin Beyoğlu olduğunun bilinmesini istedim. Sayın Valim, değerli basın mensupları, değerli hemşehrilerim. Beyoğlu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü iki defa uğurladı. Birincisinde buradan milli mücadeleyi başlatmak üzere, İkincisi işte onun tarihi 16 Mayıs 1919. Buradan milli mücadele başlatıldı. Büyük bir zafer kazanıldı. İstiklalimizi kazandık, bağımsızlığımızı kazandık ve şimdi yıl dönümünü kutlayacağımız, 100. yılını idrak edeceğimiz Cumhuriyetimiz ilan edildi. İşte bütün bunları yapmak üzere Beyoğlu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü buradan Anadolu'ya uğurladı. Biz Beyoğlu olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü iki defa uğurladık. İkincisi 1938'de vefatıyla birlikte ay yıldızlı bayrağımıza sararak ebedi istirahatgahına, milletimizin gönlüne bir bayrak olarak uğurladık. Ve bugün Beyoğlu olarak hem bir ahde vefanın gereği olarak hem bu bilincin kuşanılması bakımından, milletimizin bilmesi bakımından burayı önemsiyor ve buraya bir anıt koyuyoruz. İnanıyorum ki gençler milli mücadelenin buradan başladığını, Beyoğlu'ndan Karaköy Galata rıhtımından ilk adımın atıldığını bilecekler. Evet, Cumhuriyet hepimizin, Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Romanıyla, Boşnağıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle bu toprakların çocukları olarak Cumhuriyet hepimizin. Cumhuriyeti hep birlikte kurduk ve hep, hep birlikte taşıyacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye yüzyılı olarak hepimize yüklediği bir sorumluluk var. Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılı olarak Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı, Türk ve Türkiye yüzyılı olarak ifade ettiği önümüzdeki yüzyıl işte her anlamda savunma sanayinde, bilimde, sanatta, teknolojide, sporda her anlamda büyüyen bir Türkiye olacak. Bunu hep birlikte başaracağız. Elbette sizlerin tarihi bilmesi, geleceğe hazırlanması. Bulunduğumuz noktadan karşı tarafa baktığınızda Osmanlı'nın yüzlerce yıl dünyayı yönettiği o mekanı, Topkapı Sarayı'nı göreceksiniz ve orada bir kule vardır. O kule Osmanlı'nın ağımız bizimdir, Cumhuriyet bizimdir, Türkiye bizimdir ve hep öyle kalacaktır.
Hepimizde bir 100. yıl coşkusu var. Hepimizde bir cumhuriyet coşkusu var. İnanıyorum ki Türkiye bu birlik beraberlikle, bu coşkuyla, bu heyecanla Cumhuriyetin temellerinin atıldığı, ilk adımının atıldığı bu noktadan Türkiye'nin dört bir yanında hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. İşte o bizim vatanımızdır. Bize bu vatanı emanet eden cümle şehitlerimize, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e rahmet olsun. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Hep birlikte büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa edeceğiz. Burada değerli basın mensuplarımıza, Sayın Valimize, yöneticilerimize, siyasi partilere, hepimize ayrı ayrı görev düşüyor. Her bir vatandaşımıza ayrı görevler düşüyor. Cumhuriyeti hep birlikte layık olduğu en yüksek seviyeye birlikte taşıyacağız diyorum. Bayram coşkumuz var olsun, Cumhuriyetimiz tekrar kutlu olsun diyorum. 100. yılımız kutlu olsun, nice yüzyıllara diyorum. Sayın Valimize, siz değerli misafirlere, sevgili gençlere, basın mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler de bu anlamlı konuşmaları için Beyoğlu Belediye Başkanımız Sayın Haydar Ali Yıldız'a çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, sevgili gençler, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere İlk Adım Anıtı işaretleme törenimizi katılımlarıyla onurlandıran İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ün kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Valim.
Çok kıymetli kaymakamım, değerli belediye başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle bu programı düzenlediği için, tarihe not düştüğü için belediye başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hepimiz zamanın ve mekanın şahitleriyiz. Nasıl 100 yıl önce tarihe not düşüldüyse, bugün de Türkiye yüzyılının arefesinde ikinci yüzyıla girerken başka bir tarihe not düşüyoruz. Coğrafya kaderdir demiş İbni Haldun. Evet, kaderimiz bu coğrafyada yaşamak ve bu coğrafyada yaşarken iyi kötü birçok olaya şahitlik ediyoruz.
Bu memleketin, bu vatanın tesadüfen elimize geçmediğini ve elimizde tesadüfen kalmayacağını bilmemiz gerekiyor. İşte bunun için bu memleketin bize vatan olmasında katkısı olan bütün şehitlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle alıyoruz. Onların yaptığı mücadeleyi tarihe not düşerek hatırlıyoruz, hatırlatıyoruz. İnşallah ikinci yüzyılda, Türkiye yüzyılında kardeşliğimizi güçlendirerek, birlik beraberliğimizi güçlendirerek, farklılıklarımızı zenginlik olarak kabul edip ikinci yüzyılın sonunda, Türkiye yüzyılının sonunda Türkiye'nin hedeflediği dünyanın ilk 10 güçlü ülkesinden biri olduğunu torunlarımız, yavrularımız görmüş olacak. Bu vesileyle bu güzelliği paylaşan, bugün buraya gelen ve buna şahitlik eden her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Saygıdeğer Valimiz Sayın Davut Gül'e çok teşekkür ediyor. Şimdi ilk adım anıtımızı işaretleme törenine geçiyoruz. Sayın Valimize eşlik etmek üzere değerli kaymakamımızı, belediye başkanımızı, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanlarını, kıymetli gazilerimizi davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Ve tabii ki bugünün öznesi olan Beyoğlu'muzun gururu, aydınlık yüzlü gençlerimizi de ilk adım anıtı işaretleme töreninde yerlerini almaya davet ediyoruz Sayın Valimizle birlikte. Sevgili gençler, buyurunuz. Evet sevgili gençler, sizi böyle alalım.
Gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü
16 Mayıs 1919'da atılmıştı ilk adım tam da buradan ve bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında ilk adım anıtını işaretlediğimiz çok özel bir andayız. Hayırlı olsun diyor. Başta saygıdeğer valimiz olmak üzere gösterdiğiniz ilgi için, katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.